Benden sonra öyle fitnelere ümmet maruz kalacak ve bir kısım insanlar sana karşı olan muhabbetlerinden seni inkar edecekler. Hariciler gibi. Evvelinde Hazreti Ali Efendimiz'i kendilerine emir tayin ediyorlar. Diyorlar ki gel bize halife ol, bize öncü ol, bize yol göster. Sonra baktı ki iki Müslüman grup karşı karşıya gelince hakem tayin edilmesi fikri ortaya çıkar. Yani Müslümanlar birbiriyle çarpışmasın, Müslümanlar birbiriyle savaşmasın. Harika bir halet-i ruhiye içerisinde bir kısım insanların teklifi, bir kısım sahabe efendilerimizin teklifiyle karşı karşıya kalır. Elbette Müslümanların incilmesini istemeyen Hazreti Ali Efendimiz ne yapıyor? Bu hükme rıza gösteriyor. Bu sefer Hazreti Ali Efendimizin etrafında kenetlenen bir kısım hariciler diyorlar ki biz de senin bu hükmüne rıza göstermeyiz. Subhanallah. Evvelinden Hazreti Ali Efendimiz'e itaat eden bu insanlara ne oldu ki Hazreti Ali Efendimiz'in razı olduğu bir hükme rıza göstermediler?